Siz ne yiyorsunuz? He? Berat. Ne o, ekmek mi? Siz oruç tutmuyor musunuz mu?
Ey, onu
He?
Ben, ben kahvede
gece tutuyorum da sabah oruç tutmuyorum.
Sabah tutuyor mu?
Hayır, tutmuyorum.
Ne zaman tutuyor?
Gece tutuyorum.
Evde mi tutuyor?
Evet, gece evde tutuyorum.
Gece evde tutuyorsun değil mi? Sen Abduş, sen ne zaman tutuyorsun? Sen tutmuyor mu?
Dedem dursun.
Ah babasına, ah babası, ya babası. Ah, Rıfat duysun. Baksa oğlan ekmeği neyle yiyor? Bakmaz, bakmıyorum lan hiç baban. He? Baban hiç bakmıyor mu sana? Abduş, baban hiç bakmıyor mu lan sana?
Bak.
Bakıyor mu? Hadi bakalım. Babana selam söyle, oldu mu Şaban babana? Oldu mu Berat? Tamam mı arkadaşım?
Evet.
Ha, hadi bakalım. Ya İsmet Hanım. Elif, kızım.
Ben bana vermem dedim.
Sana yok mu masa?
Bak bir şey diyor baba.
Sen içmiyor musun kızım? Ha, dede de burada. Dede torunu gezdiriyor. <laughs>
Dur, kolayı ben alıvereyim.
Hadi bakalım, afiyet olsun size.
Ben alıvereyim bunu. Bizim oluyor.
Oldu mu?
Hı hı.